Böyle. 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 Şimdi ne yapacağız? Toprak dökeceğiz. Böyle.
Allah!
Biraz geriye gel. Çukurdan çıkıp çukuru kapatacağız. Ortasına koyun. Çukurun ortasına. Aynen. Şimdi... Evet, bugün on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü. Bizler de Karaköprü'de Karaköprü Belediye Meclisimiz on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak ilanını gerçekleştirmişti. Bugün de e, gerek teşkilatlarımız, il başkanlığımız, ilçe başkanlığımız, yönetim kurulu üyelerimiz, gençlerimiz, spor kulüplerimiz, e, site sakinlerimiz, vatandaşlarımız ve çalışan personelimizle beraber e, Seyrantepe mahallemizdeyiz. Muhtarımız aynı şekilde. Hep beraber güzel bir şekilde ağaç ve bitki ekimini gerçekleştirdik. Ee, biz her cuma günü, cuma namazından sonra saat ikide mahallemizde, her mahallede hazırlamış olduğumuz parkımızda ağaç dikimini gerçekleştireceğiz. Bitki ekimini gerçekleştireceğiz. iki üç ay böyle bu kampanyamız devam edecek. Halkımızın katılması bizim için önemlidir. Özellikle gençlerimiz istiyoruz ki ağacını, bitkisini, parkını sevsinler. Çünkü Karaköprü bizim evimiz. Aynı şekilde Karaköprü bizim bahçe alanımız, yaşam alanımız diyoruz. Nefes almalarını istiyoruz. Burada katılım gösteren herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüz kutlu olsun. Böyle. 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 Böyle.